STOİC Bilgi kanalından herkese merhaba. Hayat, sayısız fırsatla dolu bir serüvendir. Ancak cesaret eksikliği nedeniyle birçok insan bu fırsatları kaçırır ve geride kalmaktan korkar. Her adımda korkular ve endişeler bizi etkisi altına alabilir, duraksatabilir ve harekete geçmemizi engelleyebilir. Ancak unutmayın ki gerçek başarı korkularla yüzleşmek ve cesurca ilerlemekle mümkündür. Bir işe başlamadan veya bir hedefe ulaşmaya çalışırken korkularımız bizi geri çekebilir. Başarısız olursam ya da yapamazsam gibi düşüncelerle kendimizi sınırlayabiliriz. Ancak Stoacılığın öğretileri korkularımızla yüzleşmemiz ve cesurca adım atmamız gerektiğini gösterir. İçimizdeki potansiyeli gerçekleştirmek için cesur olmalı ve hayatın sunduğu fırsatları cesaretle karşılamalıyız. Bu video cesaret ve stoacılığın değerlerini vurgulayan bir perspektif sunar. Toplum tarafından dışlanmış hissetmek veya kendimize güven eksikliği cesaretimizi zayıflatabilir. Ancak stoacılığın öğretileri bize her zaman kendimize güvenmemiz ve kendi değerimizi bilmemiz gerektiğini hatırlatır. Başkalarının beklentilerinden ve eleştirilerinden bağımsız olarak kendi yolumuzu çizmeli ve cesurca ilerlemeliyiz. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum ve abone olup videoyu beğenirseniz daha çok kişiye ulaşmış oluruz. Şimdi size 7 madde vereceğim ve bu 7 maddeyi hayatınıza empoze etmenizi istiyorum. Başlıyoruz. 1. Cesaretli adımlar atın. Hayatta ilerlemek için cesur adımlar atmaktan çekinmeyin. Bir hedefe ulaşmak için gerekli olan adımları belirleyin ve cesurca ilerleyin. Başarı, risk almaktan ve konfor alanınızı terk etmekten geçer. Bir hedefe ulaşmak için cesurca adımlar atmaktan korkmamak önemlidir. Öncelikle belirlediğiniz hedeflerin neler olduğunu netleştirin ve bu hedeflere ulaşmak için neler gerektiğini analiz edin. Ardından bu hedeflere ulaşmak için gereken adımları belirleyin ve cesurca ilerleyin. İlk adımı atmaktan çekinmeyin ve kararlılıkla ilerleyin. Başarı genellikle konfor alanınızı terk etmek ve risk almaktan geçer. Konfor alanınızı terk etmek, yeni deneyimlere ve fırsatlara açık olmanızı sağlar. Bir hedefe ulaşmak için gerekli olan adımları atmaktan korkmamak, başarıya giden yolda önemli bir adımdır. 2. Korkuları tanıyın ve üstesinden gelin. Cesaret, korkularla yüzleşmekle başlar. Korkularınızı tanıyın, neyden kaynaklandığını anlamaya çalışın ve onlarla başa çıkmak için adımlar atın. Korkularınızın sizi geri tutmasına izin vermeyin, onları aşın.
Cesaret, hayatın zorluklarıyla yüzleşmek ve onları aşmak için gerekli olan önemli bir özelliktir. Ancak çoğu zaman korkularımız bizi geri tutar ve istediğimiz hedeflere ulaşmamızı engeller. Korkularımızı tanımak ve onlarla başa çıkmak, cesaretimizi geliştirmenin ilk adımıdır. Korkularımızın kökenini anlamak önemlidir. Bir işe başlarken veya bir fırsatla karşılaştığımızda hissettiğimiz korkular, genellikle geçmiş deneyimlerimizden, başkalarının beklentilerinden veya bilinmezlikten kaynaklanır. Bu korkuları tanıyarak neyin sizi gerçekten endişelendirdiğini anlamaya çalışın. Korkularınızla başa çıkmak için adımlar atın. Belki de korkularınızı yavaş yavaş ele alarak adım adım daha cesur olabilirsiniz. Örneğin, başarısızlık korkusuyla mücadele etmek için başlangıçta küçük adımlar atarak risk almayı deneyebilirsiniz. Reddedilme korkusuyla başa çıkmak için ise kendinize güveninizi artırmak ve kabul edilmenin önemli olmadığını hatırlamak önemlidir. Korkularınızın sizi geri tutmasına izin vermeyin. Cesaret, korkularınızla yüzleşmek ve onları aşmakla ilgilidir. Her adım atarken korkularınızı arkada bırakın ve hayatınızı istediğiniz şekilde yaşayın. Unutmayın ki korkularınızı aşarak içsel gücünüzü ortaya çıkarabilir ve gerçek potansiyelinizi keşfedebilirsiniz. 3. Duygularınızı ifade edin. Aşk, insanın en derin duygularını ortaya çıkaran güçlü bir hissidir. Ancak bu duyguların ifade edilmesi birçok insan için büyük bir zorluk olabilir. Korkularımız, reddedilme veya yargılanma korkusu gibi duygularımızı ifade etmemize engel olabilir. Ancak Stoacılığın öğretileri bize gösterir ki, duygularımızı ifade etmek için cesur olmalıyız. Duygularınızı ifade etmek içsel bir güç gerektirir. İçinizden geldiği gibi hissettiğiniz duyguları açıkça ifade etmek, kendinizi ifade etmenin en doğal yoludur. Cesaret, duygularınızı ifade etmek için gereklidir. Kalbinizin sesini dinlemek ve duygularınızı paylaşmak, iç huzurunuzu ve mutluluğunuzu artırabilir. 4. Kendine güven. Kendine güven, kişisel gelişimin ve başarının önemli bir parçasıdır. Kendinize güvenmek için öncelikle kendi yeteneklerinizi ve başarılarınızı tanımalısınız. Bu, kendinize olan inancınızı artıracak ve güveninizi güçlendirecektir.
Geçmiş başarılarınızı hatırlamak, kendinize olan güveninizi artırmak için etkili bir yoldur. Bu başarılar sizi ne kadar güçlü ve yetenekli olduğunuzu hatırlatacak ve kendinize olan inancınızı güçlendirecektir. Her gün kendinize küçük meydan okumalar sunarak güveninizi geliştirebilirsiniz. Bu meydan okumalar sizi rahatsız eden veya zorlayan durumlar olabilir, ancak bu tür deneyimler kendinize olan güveninizi artırmanıza yardımcı olacaktır. Kendinize güvenmek cesaretinizi artıracak ve hayatınızın her alanında başarıya ulaşmanızı sağlayacaktır. Unutmayın ki kendine güvenen bir kişi engelleri aşmak için gerekli olan güce ve kararlılığa sahiptir. 5. İçsel gücünüzü keşfedin. Her insanın içinde büyük bir potansiyel yatar. İçsel gücünüzü keşfetmek için meditasyon gibi tekniklerle kendinizi tanıyın ve içsel dünyanızı keşfedin. Duygusal zekanızı geliştirerek duygularınızı anlamaya ve yönetmeye çalışın. İçsel gücünüzü kullanarak korkularınızla yüzleşin ve cesurca ilerleyin. Kendinizi tanıma ve içsel gücünüzü keşfetme süreci, kişisel gelişiminizin önemli bir parçasıdır ve size daha fazla özgüven ve güç verebilir. Bu sayede hayatınızdaki engellerle başa çıkmak ve hedeflerinize ulaşmak için daha hazır olabilirsiniz. 6. Toplumun beklentilerinden bağımsız olun. Toplumun beklentilerinden bağımsız olmak, kişisel özgürlüğünüzü ve mutluluğunuzu korumanızı sağlar. Kendi değerinizin farkına vararak başkalarının sizi tanımlamasına izin vermemelisiniz. Herkesin kendine özgü bir değeri vardır ve bu değeri bulmak ve korumak önemlidir. Kendi yolunuzu çizmek, hayatınızı istediğiniz şekilde yaşamanızı sağlar. Başkalarının beklentilerine göre değil, kendi isteklerinize ve hedeflerinize göre hareket etmelisiniz. Başkalarının düşüncelerine değil, kendi iç sesinize güvenmelisiniz. İçinizden gelen rehberliği takip ederek mutluluğunuzu ve başarınızı garanti altına alabilirsiniz. 7. Başarısızlıklardan ders alın. Başarısızlık birçok insanın korkulu rüyasıdır. Ancak Stoacılığın öğretileri bize gösterir ki, başarısızlık korkusuyla yüzleşmek ve hatalardan ders çıkarmak kişisel gelişimimiz için önemlidir. Başarısızlık aslında bir öğrenme fırsatıdır ve bizi daha güçlü kılar. Başarısızlık hayatın bir parçasıdır ve ondan kaçmak yerine onunla yüzleşmelisiniz. Başarısızlıkla karşılaştığınızda cesurca hareket edin ve deneyimlerinizden öğrenin.
Unutmayın ki başarısızlık sizi durdurmasın, sizi daha güçlü kılsın. Bu nedenle cesaretimizi keşfetmek ve güçlendirmek Stoacı felsefenin temel taşlarından biridir. Cesaret, içimizdeki gücü serbest bırakır ve bizi hayallerimize ulaşmak için gerekli adımları atma konusunda destekler. Unutmayın, cesaret korkunun üstesinden gelmek değil, ona rağmen devam etmektir. Cesaretle yaşayın ve hayatınızı arzuladığınız şekilde şekillendirin. Dinlediğiniz ve bu yolculukta bizimle olduğunuz için teşekkür ederim. Eğer bu bilgiler size yardımcı olduysa ne mutlu bize. Stoik Bilgi kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü birlikte büyümeye ve keşfetmeye devam edeceğiz.